Merhabalar, Baybi-Coco kanalına hoş geldiniz.
Evet, evet.
Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Bugün size Nutella puanlarımızla aldığımız Tefal Ekstra krep tavasının kutu açılımını yapacağız.
Evet. Evet.
Çok heyecanlıyız şu anda. Az önce geldi çünkü.
Şöyle Nutella uçağını da göstereyim. Şöyle Nutella yazıyor üstünde.
Göster bakalım.
Diye.
Tavanın özelliklerine bakalım. Neler varmış.
Allah.
Ekstra krep tavası diyor. Power Glide yapışmaz kaplama. Daha uzun süren yapışmazlık. Mineral parçacıklar ile güçlendirilmiş çizilmeye karşı dayanıklı tabakalarla son derece güçlendirilmiş kaplama. Termospot özelliği. İçte ve dışta yapışmaz kaplama. Kolay temizlik ve rahat pişirme. Hafif, kolay ve pratik kullanım diyor. Ocak uyumlu. Sadece alevli gazlı ocaklarda kullanılabilirmiş bu arada. Bu önemli bir ayrıntı.
Evet.
İndüksiyon veya seramik cam ocaklara uygun değilmiş. O yüzden ocağınız indüksiyon veya seramik cam ocaksa üzgünüz, kullanamıyorsunuz.
Ve yanıyor.
Çevre duyarlı bir tavaymış.
Şöyle göstereyim. Şurada yanık var.
Evet. Göster bakalım. Gösterdi Alper. Şimdi burada da gördüğünüz gibi meyveli krepin nasıl yapıldığını size gösteriyor.
Evet.
Tarife buradan bakabilirsiniz. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Makasımız nerede? Makasımızla kutumuzu açacağız.
Bakalım
Bakalım nasıl bir ters yapıyormuşum.
nasılmış? Evet ya. Gerçekten.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Evet ya. Acaba ne var?
Evet, hazır mısın? Hazır mısın oğlum?
Evet.
Uzun zamandır bekliyorduk bunu. Ve tavamız geliyor. Geldi.
Aa,
Gayet şık.
resimdeki tavadaki gibi bu tava mı?
Evet, görüntüsü güzel.
Ve kocaman.
Böyle bir etiketle gelmiş.
Biz bu kocaman tavayla şey pişirebiliriz.
25 santim diyor.
25 santim mi? O kadar şeyde yanar ki.
Evet. Gayet de güzel. Şık görünüyor.
Şöyle Nutella yazıyor şurada.
Sapını gösterin. Nutella yazmıyor orada. Tefal yazıyor.
Hı.
Tefal. Altı da böyle gördüğünüz gibi. Kedimiz de buradan geçiyor.
Orada ocak şey.
Maya. Bu arkadaş Maya oluyor kendisi.
<laughs> Evet.
Maya'mız.
Bir tavayı alabilir miyim?
Alabilirsin. Ama düşürme, Maya'nın kafasını düşmesin.
Ha, çok da ağır değilmiş ya. Hafif geldi bana.
Çok hafif zaten, baksana. Gördüğünüz gibi ufaklık bile taşıyabiliyor.
Ağır olsa mayın üstüne düşerdi ben tutarken.
Tabii.
Made in France'miş. Evet, güzel.
Böyle yumurta fırlatabiliriz.
Bununla birlikte yaptığımız yumurtaları da ileride size tarif olarak paylaşabiliriz. Lezzetli yumurtalar yapmayı planlıyoruz. Daha önceden aldığımız Nutella bıçağımız.
Evet.
Nutella hoparlörümüz.
Evet, burada.
Hoparlörü Alper Bey.
Ve Nutella'mız.
<laughs> Nutella da olmazsa olmaz. Evet.
Nutella dolması diye bir şey yok.
Bu şekilde.
Aa, baba bak şu ablanın eşyalarını da gösterseydik ya.
Olmaz.
Neden?
Evet, bugün sizlerle Nutella'dan aldığımız Tefal Ekstra krep tavasının kutu açılımını yaptık. Güzel bir tava. Bakalım önümüzdeki günlerde kullanım testi yaparız.